Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Bayrak Taban teknik analizde karşınızdayım. Bu hisseyle ilgili bir istek olmuştu. Şimdi baktığımız zaman düşen trend formasyonu içerisindeyiz. Yani gerek direnç noktalarımız olsun, gerek destek noktalarımız olsun aşağı yönlü hareketini gerçekleştiriyor. Normalde bildiğiniz üzere mesela destek noktaları ya da direnç noktaları yukarı doğru hareket etseydi yönümüz yukarı şeklinde bir yorumda bulunacaktım. Tabii şu aşağıdan gelen kanal bandımızda şu an yukarı yönlü gözüküyor. Yani aşağı sarkmazsa buradan çünkü bir tepki alımı gelmiş. Buradan yukarı yönlü bir hareket yaparsa gerilerden gelen destek kanalımızın üzerinde tutunmuş oluruz. Şu an baktığımda ben 8.70 ve 9.20'de direnç görüyorum. 7.83, 7.35'te de destek fiyat aralığı gözüküyor. Bir de indikatörlerine bakalım. LSI'ye baktığımız zaman LSI aşırı satım bölgesinden tepki alımı ile karşılaşmış. Buralar normalde aşırı satım bölgesidir. Hissenin dip yaptığını, buralardan tepki alımı gelebileceğini bize ifade eder. Bayrak tabanda da bu gelmiş. Güzel. Alım pozisyonu içerisine atmış kendini gözüküyor. LSI şu an 34.27 ile alım pozisyonu koruduğunu görüyorum. MACD indikatörümüze bakalım. MACD indikatörümüz gerek hareketli ortalamaları olsun gerek hacim olarak sıfırın altında sat sinyali veriyor şu anda. Yani satış pozisyonu içerisinde. CCI'ye bakalım. CCI şu an aşırı satım bölgesinde grafik yönünü yukarı çevirmiş gözüküyor. Eğer buradan sıfırın üzerine atabilirse kendini şu an eksi 132.92'de gözüküyor. Burayı da takip etmekte fayda var. Buralar aşırı satım bölgesi olsa da hissenin dip yaptığını, buralardan bir tepki alımı gelebileceğini bize ifade eder. Burayı da takip etmekte fayda var. Bir de stokastiğe bakalım. Stokastik de aynı şekilde aşırı satım bölgesinden tepki alımı ile karşılaşmış ve şu an alım pozisyonu içerisinde gözüküyor. Yani burayı da takip etmekte fayda var. Burası yani diğer hareketli ortalaması şu anda alım pozisyonu içerisine girememiş. Bu da bunu desteklerse bu ikinci olarak görüyorum ben. Birinci hareketli ortalamamızı ikinci hareketli ortalamamızı da desteklerse, içeri girerse alım pozisyonu içerisine, yani 20'nin üzerine atabilirse kendini, buradan da yükseliş gelebilir. Buradan hissenin dip yaptığını düşünüp tepki alımı ile karşılaşmış. Bu güzel olmuş. Bunu gerek CCI'de de gördüm, RSI'de de gördüm. Yani oralardan tepki alımı gelmesi güzel. EMA'ya bakalım. 9 günlük hareketli ortalamamızın altındayız. 9 günlük hareketli ortalamamız 8.43'e tekabül ediyor. 8.43'ün hacimli bir şekilde kırılması önemli. Umarım burayı kırabilir.
5 günlük hareketli ortalamamız 5 günlük hareketli ortalamamız 8.29'a tekabül ediyor. 5 günlük hareketli ortalamamızın üzerinde kapatmışız. Yani 1 kuruş kadar 8.30 ile 5 günlük hareketli ortalamamızın üzerinde kapatmışız. Bu güzel olmuş. Çünkü 5 günlük hareketli ortalamaların kırılması ise güç kazandırılır. 20 günlük hareketli ortalamamızın altındayız. 20 günlük hareketli ortalamamız yaklaşık 8.81'e tekabül ediyor. Bu bölgenin takip edilmesi önemli. Bir de 50 ve 200 günlük hareketli ortalamalarımıza bakalım. 50 günlük hareketli ortalamamız 9.59'a tekabül ediyor. 200 günlük hareketli ortalamamızı ayrı bir sekmede açalım. Şu IMO'yu kapatalım. Şurada bir dead cross oluşmuş. Bu çok hiç iyi olmamış. Yani ben bunu söyleyeyim, ciddi bir düşüş gelebilir. Ciddi bir düşüşün gelmesi beklenebilir. Yani gördüğünüz üzere şu an 50 günlük hareketli ortalamamız 200 günlük hareketli ortalamamızı yukarı yönde kesmiş. Şurada gördüğünüz üzere. Burada bir dead cross oluşmuş. Eğer 50 günlük hareketli ortalamamız geri 200 günlük hareketli ortalamamızın üzerine çıkamazsa, yani 200 günlük hareketli ortalamamız burada. 50 günlük hareketli ortalamamız bu şekilde bir hareket yapamazsa, makas sürekli açılırsa buradan ciddi bir düşüşte karşılaşabiliriz. Şu anda dead cross olmuş. Dead cross'ta da bildiğiniz üzere nerede olmuş? 9.85'te olmuş. Gördüğünüz üzere 7.80'e kadar gerilemiş gözüküyor. Yani şurada bir desteği vardı bunun. 7.80'e kadar gerilemiş gözüküyor. Bu makas açıldıkça hissemizin düşmesi daha sert olur. Burayı da takip etmekte fayda var. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.